Hadi bakalım. Selam, ben Erdem. Bugün Likya yolu için yola çıkıyorum. Hedefim Likya yolunun hepsini yürümek. Buradan Muğla'ya bilet aldım. Otogardan Muğla'ya gideceğim. Ee, öncesinde de geçen yaz yürümek için yola çıkmıştım. Böyle Ege'yi geze geze Fethiye'ye ulaşmıştım ama en fazla Kabak'a kadar yürüyebilmiştim. Çünkü sıcaktan dolayı yolları kapatmışlar yangın çıkabilir diye. Bu sefer şu an Mart ayındayız, Nisan'a giriyoruz ama havalar bir tık serin, şu an yağmur yağıyor. Umarım hedeflediğim gibi yürüyebilirim. Şimdi buradan evden yola çıkacağım Fethiye'ye gitmek için. Umarım yürüyebilirim. Ya bayağı hedefliyim. Umarım her şey hedeflediğim gibi olur. Bay bay. Fethiye'de kamerayı açarım. Sonunda Likya yoluna ulaşabildim. Başında çekmeyi unuttum. Otobüsle geldim. on üç saat sürdü. Normalde beşte vardı otobüsüm. Bileti iptal etmişler. Geç geldim bir tık daha. İşte alışveriş falan yaptım A yüz birden. Likya yolundan başladım. Ee, şeyleri bulurken falan yürüyüş rotalarını Wikiloc kullanıyorum. Yani daha kullanışlı oluyor. Yine taşlardan da belli oluyor. İşte sağlam almak için Wikiloc'u indirdim. Onu kullanıyorum. Ben buraya normalde yazın da gelmiştim geçtiğimiz yaz. O zaman çok sıcaktı. Sıcaktan ben yani buraya kadar bir on defa mola verip yürümüştüm ama şu an hava biraz serin olduğu için yani fazla yormuyor insanı. Ama bir tık serin, üşümeye başladım. Mola vereceğim yerde montumu giyeceğim. Manzara da böyle, aşağıda Ölüdeniz kalıyor. Güzel bir manzara vardı yukarıda. Oraya vardığım zaman bir kahvaltı yapacağım. Yukarıda görüşürüz. Şu an bir kilometreden fazla yürümüşüm. iki kilometre oldu. Zaman nasıl geçiyor anlamıyor insan. Şimdi biraz mola verdim. Ya bayağı yani kondisyonum, yürüyüşüm bayağı iyileşmiş veya hava soğuk olduğu için öyle. Ben yani daha önce de dedim işte, yazın geldiğim zaman ben buraya, yani buraya gelene kadar ulaştığım yere ben bir en az on on beş defa mola vermiştim. Ama şu an yani bu daha e, birinci molam sayılır. Yani bayağı iyi. Bir saat boyunca full yürümüşüm.
Hava biraz serin ama yürüyünce insanı terletiyor güneş. Oturduğum zaman da üşütüyor. Yani işte inşallah hasta olmam. Yani, e, kamp ekipmanlarım da çoğu yazlık, uyku tulumum falan. Matım yani Decathlon'un en ucuz matı. Sırtım çok ağrıyacak ama buna değecek. Bugün hedefim Kabak'a ulaşmak. Kabak'a yani şeye bağlı, Faralya'ya varacağım ilk. Oradakilere yani gördüğüm insana soracağım ya ben ulaşabilir miyim oraya akşam olmadan. Eğer ulaşabilirsem bugün hedefim Kabak'a varmak. Kabak'ta bir gün kalırım. Bakalım, daha yürümeye devam edeceğim. Kahvaltı için hala güzel bir yer arıyorum. Burada çok iyi bir tepe vardı. Fotoğraf çekinmiştim geçen sene. Hedefim orada kahvaltı yapmak. Orada görüşürüz. Ee, şimdi böyle manzaralı bir yere geldim. Biraz dinlendim burada. İlerideki çeşmenin oradan dönünce burada kalıyor. Biraz dinlendim burada şimdi. Kahvaltımı burada yapacağım. Şurada bir yerde oturup kahvaltı yapacağım şimdi. Şimdi burada kahvaltımı yaptım. Biraz dinlendim. Çöplerimi falan da topladım. Bir iki fotoğraf çekindim. Bir analog kameram var. Filmli. Hepsini İstanbul'a döndüğüm zaman çıkartacağım. Fazla burayı fazla yürüyen yok herhalde. Veya şu an bana denk gelmedi ama bir iki turiste denk geldim. Onlar da günlük gezintiye çıkmış herhalde çünkü yani sırt çantaları falan yoktu öyle. Turistler ya iki üç tane denk geldi. Köpekleriyle birlikte geziyor adamlar. Yaşam şeylerine bak. Bakalım bugün işte Kabak'a varmayı deneyeceğim. İşte dört kilometreye yakın yürümüşüm. Biraz bir tırmanışım kaldı. Tırmandıktan sonra zaten fazla bir şey kalmıyor. Bakalım bugün umarım Kabak'a gidebilirim. Aynı. Şurada ne yazıyordu? Kaderin yeri Çeşmebaşı. İyi, Çeşme'ye az kaldı. Oradan sonra Faralya'ya, Faralya'dan Kabak. Aşağımızda Kelebekler Vadisi, az sonra orası da gözükür. Şimdi yürümeye devam. Biraz çok mola verdim o. İkinci molada <laughs> bir buçuk saat oturmuşum uçurumun orada. Gideceğim yeri inek kapatmış. Şuna bak. Pişt.
Çok ters bakıyor. Heh, aferin. Göt yırttık. Neyse yürümeye devam, az kaldı Halil'in kafeye. Ovacık'a geldim. Yaklaşık bir yedi buçuk kilometre falan yürümüşüm. Yani kaç? üç dört saatte yürümüşüm. Yani dört saatte iyi mi bilmiyorum. Yani yürüyenlere bakmadım. Şu an Ovacık'tayım. Faralya'ya az bir şey kaldı. Az bir şey dediğim e, yarısından azı kaldı Faralya'ya. Kabak'a gidebilirim. Hedefim Kabak. Şimdi Şimdi Kirme'den Faralya'ya doğru gidiyorum. Kirme'de, e, Wikilock'tan gelmişim Kirme'ye kadar. Kirme'de adam ne yaptıysa bilmiyorum. Ya normalde etrafından dolaşmam gereken yeri bana düpdüz gösterdi. Düpdüz gösterdiği yere bakıyorum. Adam çitle çevirmiş orayı, bahçe yani. Bir de ağaç, yani geçecek bir yer yok. O yüzden yani biraz geri döndüm, dolaştım, baktım orada Likya yolunun e, babaları var. Sonra o şeylerden vardı. Kırmızı beyaz işaretlerden vardı. Onları takip ettim. Sonra adamın o düpdüz geçtiği yere geri geldim. Şimdi Faralya'ya bir üç buçuk üç kilometre falan kaldı. Umarım doğru yoldur, kaybolmam. Şimdi ben yürümeye başlıyorum. Hadi bakalım. Sonunda Faralya'ya yaklaştım. Bir kilometreden az kaldı. Doğru yolmuş. Bir kilo sapıtsa da yani biraz kafa yorunca buluyor insan. Yani bulunmayacak kadar zor bir yer değil yani. Çoğu yere işaret veya baba koymuşlar. Oradan bakıp bulabiliyorsunuz. Şimdi Faralya'ya geldim. Buradan herhalde Kabak'a yürüyeceğim. Sahil yolundan bir yol varmış. üç buçuk dört saat sürüyor. Saat şu an üç buçuk. Hava kararmadan yetişirim eğer biraz hızlı olursam. Bakalım, şimdi yola çıkacağım. Bu seyir tepesinin oradayım. Böyle. Yazın kupkuruydu burası. Yepyeşil olmuş şimdi. Faralya seyir tepesinden yola çıktım. Kabak'a gidiyorum. Yani orada kamp atmadım. Çünkü bir an önce Kabak'a ulaşasım var. Şimdi Kabak yoluna girdim. Bir yedi kilometre diyor ama umarım öyledir. Bir iki üç saat sürecek herhalde. Patika biraz dar diğerlerine göre.
Sabahtan beri yokuş çıkıyorum. iki kilometredir neredeyse full yokuş çıktım. Sonunda şu yol ayrımına çıkabildim. Artık yokuş yok. Full iniş. Kabak'a kadar yani tek tük var böyle çıkış. Şuraya buradan çıkana kadar canım çıktı. İşte buradan da yol ayrımından böyle devam edeceğim. Yürüdüm. Yokuş bitti ama yokuş inmesi de ayrı bir dert oluyor yani. Yokuş inerken de insan ayakları ağrıyor biraz. Manzara falan bayağı iyi. Yorgunluktan fazla bir şey çekemedim. Çünkü direkt otobüsten inip buraya geldiğim için yani yol yorgunluğu da var. Şu yorgunluğumu bir atabilirsem bugün inşallah. Yarın daha iyi şeyler çekerim. E, Kabak'a bir dört kilometre falan kaldı herhalde. dört kilometre daha yürüyeceğim. Bakalım. Kaç kilometredir düpdüz toprak yolda yürüdüm. Araba, araba yolunda. Sonunda bir patika yola girdi. Böyle bir yer. Şimdi buradan Kabak Koyu'na az kaldı. Aşırı yoruldum, felaket yoruldum. Bir an önce Kabak'a gidip çadırı kurup uyumak istiyorum. Kabak'ta inince açarım artık. Selam tekrardan. Maalesef Likya yolunu yine yürüyemedim. Bu sefer bayağı hedefliydim, istekliydim yani. Yürümeyi kafamda planlamıştım. Ama bazı sebeplerden dolayı yürüyemedim. Yani o en son gördüğünüz yerde Kabak'a çok az kalmıştı. Kabak'a vardım. Yani kamp alanı falan aradım. Sonra yani yürümeyi, yani yürümek aklımdaydı yine sonraki gün. Yani çadırımı falan kurdum ama akşam bayağı bir soğuk oldu yani. Uyuyamadım. Matım da çok ince olduğu için ve uyku tulumum da yirmi derece ve üstü olduğu için yani gece bayağı sıkıntılıydı. O yüzden sabah uyandığımda her yerim ağrıyordu böyle. Yani bayağı üşümüştüm böyle sırtımda falan, yani eve geldiğimde baktım burada yaralar falan vardı. Sonra sabah işte ne yapsam diye düşündüm çünkü yani bu sefer yürüyeceğim yer dağın içinden yürüyecek. Yani Kabak'tan sonra yürüyenler bilir. O yüzden bir kahvaltı yapayım dedim. Orada e, hemen durağın üstünde bir böyle bir kafe gibi bir yer var. Oraya bir oturdum, düşündüm yani ne yapsam falan diye, böyle bir Klook'tan rotalara bakıyorum kaç saatte varırım falan diye. Abi de abi dedi zaten, dedi orası yani soğuk olur dedi akşam bayağı. O yüzden ne yapsam diye düşündüm, kahvaltı yaptıktan sonra duraktan, yani Kabak'taki duraktan tekrardan minibüse binip Fethiye'ye geri döndüm. Yani yine yürüyemedim. Sonra Fethiye'ye vardığımda eve gidesim de yoktu yani. Çünkü Yani gezmek istiyordum, sonra ne yapsam diye düşündüm. Fethiye'den atladım bir otobüse, Denizli'ye gittim. Denizli'de Pamukkale'yi falan gezdim. Yani orası da bayağı güzeldi ama videolar çekemedim çünkü yani bilmiyorum, çekme isteğim yoktu ve yani powerbank'imin falan şarjı bitmişti, dolduramadım. Yani kameranın da şarjı bittiği için. Sonra Denizli'den de otostop ile Antalya'ya geçtim. Ama Antalya'yı gezemedim çünkü yani hem zamanım hem de maddi imkanım yoktu. O yüzden konaklama parası vermemek için Antalya'da otogarda bekleyip gece İzmir otobüsüne bindim. Ee, sabah İzmir'e vardım. İzmir'de de yani Alsancak'ta falan gezdim oralarda. Artık bu kadar yeter dedim ve İzmir'de sonlandırdım maalesef. İzmir'den İstanbul'a geri döndüm. Yani bir altı yedi gün falan işte gezdim. Yani iyiydi ama işte havalar tam ısınmadığı için, çünkü ekipmanlarım yetersizdi. Ekipmanlarım yani kötüydü açıkçası. Yani yazın daha iyi olur benim için yürümek. Buraya kadar izlediyseniz videoyu teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Şunu da demek istiyorum. Ee, Temmuz gibi falan bir bisiklet ile bir rota belirledim. Şu an bir işe gireceğim ve çalışacağım. Birikim yaptıktan sonra işte tekrar yola atacağım kendimi ama bu sefer tam zamanlı e, bisiklet ile İstanbul'dan başlayıp Ege'den doğru sahil yolundan Antalya'ya kadar inip Antalya'dan doğuya geçeceğim, Mersin'den doğru. Oradan da Kars'tan doğru işte Karadeniz'i turlayıp Karadeniz'i turlayıp bitireceğim. Umarım yapabilirim. Yani buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beklemede kalın. Bay bay. Görüşürüz. Ben Erdem.